Ortasına eğer puf çiçek yapmak istemiyorsak, basit bir şey yapmak istiyorsak şu şekilde göstereyim. İpime düğüm attım. Lifimizin ortası şurada herhangi iki fıstığın arasından ortaya çıkarak renkli ipimi bağladım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle tutuyorum. Tepesinde şöyle şuralarda iki fıstık var, görüyorsunuz. İşte o iki fıstığın arasına aşağıdan tığımla giriyorum. Bağlıyorum. üç tane zincir. Bu sefer fıstıklarımın arasından dalıp ortasından çıkıyorum. İpimizin en ortası burası. Yani fıstıklarımızın çevresine zincir çekerek dolanacağız. üç tane zincir çektim. Evet, bu fıstığımızın tepesine batıyoruz. Üstündeki iki fıstığın arasından çıkıyoruz. İpimizi bağlıyoruz. üç zincir çektik. Hemen bu aradan giriyoruz. Ortadan çıkıyoruz. İpimizi bağladık. Tekrar üç zincir çektik. Hemen sırada gelen fıstığımızın tepesine battık. Üstündeki iki fıstığın arasından çıktık. Bağladık. üç zincir çekiyoruz. Hemen buradan ortaya çıkıyoruz. Bağladık ipimizi. üç zincir çekiyoruz. Hemen yanı, yanındaki fıstığın tepesinden batıyoruz. Üstündeki iki fıstığın arasından çıkıyoruz. Bağladık. üç zincir.
Hemen yanından girip ortasından çıktık. Bağladık. üç zincir. Evet. Hemen sıradaki fıstığımızın tepesinden battık. Üstündeki iki fıstığın arasından çıktık. Bağladık. üç zincir. Hemen şuradan girdik, ortadan çıktık. Bağladık. üç zincir çektik. Hemen yandaki fıstığın tepesine batıyoruz. Üstündeki iki fıstığın arasından çıkıyoruz. Bağladık. üç zincir. Şunu şöyle ben arkaya alayım. Bu ip burada hoş gözükmüyor. Evet, hemen şu aradan giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Düğümümüzü attık. Evet. İki tane de zincir çektim. Buradan ipimi kesiyorum. Arka taraftan çekeyim ben bunu. Şöyle bağlayayım ikisini. Bu şekilde saklıyorum. Şuradan kestim. İşte böyle. Evet arkadaşlar. Şöyle orta yapımını göstermiştim. Ben de bir parça daha yıldız lif vardı tabana hazır. Puf çiçeğin dikimini göstermek için bunu kullanacağım. Şimdi ben şöyle yapıyorum.
İpimi burada önce bağlıyorum. Arta kalan kısmı içine gizleyeceğim. Zaten iğneyle dikeceğim için o ip orada e, kalacaktır, çıkmayacaktır. Şimdi altı tane dilimimiz vardı. E, çiçeğimizin de altı tane yaprağı var. Eğer denk getirebilirsem her biri bir dilime bakacak şekilde dikeceğim. Şöyle aşağıdaki iki fıstığımız vardı V şeklinde, tam ortanın üstündeki iki fıstık. Böyle bu taraftakinin içinden geçirdim iğnemi. Şöyle. Sonra aşağıdaki zincirin içine girdim. Buradan böyle çıkardım. Buraya geldik. Şimdi şu yandaki fıstığın tepesinde kalan ikili fıstığımız, bunun hemen sağdaki fıstığın içinden giriyorum. Çıkıyorum. Burada çiçeğimizin hemen sıradaki fıstığımızın yani altından girip üstünde e, tepesindeki noktadan çıktım. Evet, burada solda kalan fıstığımızın içinden giriyorum. Yıldız lifimizin ortasında, tam ortasının e, arasında kalan iki zincirin içinden şöyle geçtim.
Şu fıstığımızın tepesindeki ikili V şeklindeki fıstığın sağdaki, e, sağında kalan fıstığın içinden şöyle sağdan girdim, ortasından çıktım. Şimdi bu fıstığımızın altından girip tepesinden çıkıyorum. Şöyle arkasından herhangi bir yerden girdim, tepesinden çıktım. Şimdi şu V şeklinde giren, e, V şeklinde olan solda kalan fıstığımızın içinden iğnemi geçirdim. Tekrar şu aşağıda kalan ikili zincirin içinden geçiyorum. Aynı mantıkla ilerlemeye çalışıyorum. Yukarıda kalan V şeklinde fıstığımızın sağındaki fıstıktan sağından girip solundan çıkıyorum. Mavi fıstığımızın arkasından girip tepesinden çıkıyorum. Yine buradaki V şeklindeki bu fıstığımızın solundan giriyorum. Sağından giriyorum, solundan çıkıyorum. Arada kalan aşağıdaki en baştaki ikili zincirimizin üstünden girip altından çıktım. Yine şu fıstığımızın üstünde kalan V şeklindeki fıstıkların sağda kalanın içinden geçiyorum. Fıstığımızın arkasından girip tepesinden çıkıyorum. Tekrar aynı yerde V şeklindeki o fıstığımızın solda kalan fıstığın içinden geçiyorum. Aradaki ikili zincirimizin aşağıda üstünden girip altından çıktım. Evet, şu fıstığımızın üstünde kalan ikili fıstığımızın sağdaki fıstığın içinden iğnemi geçirdim. Fıstığımızın arkasından girip tepesinden çıkıyoruz. Hep aynı mantıkla dikmeye çalıştım. Yani anlatmak daha kolay olsun diye. Evet, bu sefer V şeklindeki fıstığımızın solda kalan fıstığın içinden geçirdim iğnemi. Tekrar ikili, ikili zincirin içinden Geçirdim. Buradan çıktım. Bakalım. Çektiriyorum şöyle biraz ipimi. Hani oldu. Burada ipimi bağlıyorum. Bağladım. İpimi e, gizlemek için düğümümü attığım yerde düğümüm hangi fıstıklara yakınsa o fıstıkların içine ipimi gizleyeceğim biraz. Ondan sonra keseceğim. Kesip bırakacağım. Şöyle kesiyorum. Bakın şöyle e, dikiş yaptığım yerler, ipimi geçirdiğim yerler çok belli değil. Yani şöyle dikkatlice bakmadığınız sürece anlaşılmıyor. Şöyle şu ortasıydı zaten. Şu hemen ilk baştaki ikili zincirlerin içine batarak, şu fıstıkların da içinden geçerek dikim işlemimizi yaptık. Tekrar bakalım böyle.